Geç olmuş sabah. Aha piç. İlk başta sana vuracağım. Niye vurmuyorsun ki, ben anlamıyorum seni. Bak el alemin piçi ne güzel vuruyor. Geri kaçarım ben de. He. Sen misin lan bir anasının akıllı evladı? Bizim de iyi kötü beynimiz var yani. Tabi nereye kadar kaçacağım o da bir tabi sual ama olsun. Hani ah şimdi sıçtım ağzına bak. Löp. Öyle ölürsün işte. Al. Allahsız. Sen gelene kadar ben seni haşamat ederim burada da haberin olmaz. Al. Ya ya öyle sikerler işte adamı. Sizler savunun. Sana şimdi bir posta daha vuralım biz. Oh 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 iyi vuruyor ha, şaka maka geçirdi yani. Şimdi tabi şöyle. Tamam artık bireysel pataklayacağım seni. Uzaktan vurmayacağım. Önce senin zırhını sileceğim. Şöyle. Sonra ağzına vuracağım. Böyle. Sonra bir tane daha vuracağım. Vuramadı. Sonra al. Oo crit vurdu. Vay kahpe. Vur lan sen de vur. 19 aferin. Sen de vur bir tane 20. 24 adamsın. Senin aslında şimdi şey yapman lazım. Can doldurman lazım yavrum.
I feel stronger.
Tamam güzel yaptın aferin. Hadi bir tane daha vurursak öldü. Bir tane daha vurmamız lazım lütfen. Vur lan artık. Heh, öldü güzel. Bir altın mı lan o kadar dayağı? Şimdi buradan bir tane daha gelmesi lazım herhalde. Biz kımıldayamıyoruz ne yazık ki. Bunu bekleyeceğiz ama o gelene kadar döveriz herhalde biraz. Menzilin biraz da artması lazım. Şu anda sıkıntı yaşıyorum menzil konusunda. Az daha geldi döveyim. Heh, güzel. Artık sıçtım ağzına. Siz küçük orospu çocuklarını da ok alacağım zaten. Böyle olmaz bu oyun. Hepiniz ok kullanacaksınız.
Ne güzel lan, beleşine zehirli zehirli vuruyor. Mis. O gelene kadar. İki posta daha vur. Aa yok, ebemizi sikecek o herhalde, öyle ışıklı mışıklı yakıyor ama. Neymiş ki bu? Okuyamadım. Bir de %15 az vuruyoruz orospu çocuğuna. Büyülülerin canını azaltıyormuş yani. Ne vurdu? Oha, 31 vurdu. Seni bireysel sikmek lazım o zaman. Evet, seni bireysel sikeceğim ben. Oha. Bacım sen ne yaptın? Seni şimdi yanına gidip dövmek vardı. Kımıldayamıyoruz. Vur da bir ağzına sıçayım senin. Oha. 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 Çüş. Çüş. Seni sikerim. Sevgiyle değil, şefkatle. Çüş. Anası sikişmişe bak sen. Bu ne lan böyle böyle şey mi olur? Düşman mı olur böyle? Pezevenk. Anam. 9 vurdu, iyi bir şey olmaz o kadarından. Kahpe.
I kill you!
Ölenler herhalde şey oluyor. Canlanıyor mu? Sen nasıl uyanacaksın?
Don't like it. Must not disturb the ancestors.
Tamam da ben sana nasıl can basacağım? Basamıyorum.
Beast Faden.
He böyleymiş, tamam normal. İyi ki şeyimiz var o zaman. Şöyle her adımımızda biraz canımız da olsun. Tamam güzel. Mis. Şu sandığın oraya gitmek lazım şimdi. Şundan da kesin at yarrağı falan çıkar yani. Sırf Kadir'e inat olsun, sırf Kadir'e güçlük olsun diye en, en zorlu canavar çıkar oradan. Oyundaki en zorlu canavar duyduğunuz gibi at. At kafası. En güçlü at şey. Ok çıktı. Daha güzel. Ben de ok istiyordum zaten. Yüzük çıktı. Oo, hem de kaliteli yüzük. Oo, atasay mı? Şimdi güzel güzel. Hoş. Şimdi ben sana ok veremem herhalde, değil mi? Evet, çünkü sen ok skill'in yokmuş. Geri zekalı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor.
Örümcek sesi falan geliyor. Nefret ediyorum. Sanki her an her yerden bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Bir de şu hareket etme muhabbeti çok sıkıntı ya. Özgür özgür dağlarda ceylan gibi koşmak istiyorum. Şuradan şuraya zıplayamıyorum ya. Bu neymiş? Kırmızı. Sen iç onu. Yok ama sen içme gerek, sen zaten şeydin. O zaman sen iç.
Yes!
Değil mi? Aynen, çünkü bu zaten şey alevli. O kadar seksi olmayı versin. Bana ne? Sandık. Aman Allah'ım. Ama şurada kesin sürpriz var ha. Ha yokmuş. Belki kıçımızı dönünce götümüze sokarlar ama o da olabilir yani. Mümkün. Aa, artı bir zırh veriyor. Güzel. Aha dedim. Aa, götümüze sokacaklar dedim. Bak ne çıktı? Bak dedim ya, biliyorum adamın ömrü RPG oynamakla geçmiş. Yer mi bu ucuz beleş numaraları? Aa! Aa! Yemem. Ha, keşke yeseydim. O ayrı tabi de. Şimdi yüzük takınca ne sikim yarıyor ben onu anlamadım da. Olsun. Şimdi neyse artık. Eğer...
Great!
I feel stronger.
I needed to hit something.
Değil mi? Bence de. Bari şu uzaktan 13-15 falan vurak da. 30 o da olur. Ablamsı o da olur. Sen saklan, sen de saklan. İyi. İyi 13 o da, ona da 13. Bunu vurabiliyor muyuz ki?
Nicht far from
Vurduk ha vallahi iyi, güzel. Tamam, pas geçiyor sen bu el. Çünkü bazı karakterlerin belirli şeylere direnci var. Vuramıyor. Mesela örümceklere vuramıyorduk bunu. Ama buna vuruluyormuş. Hani onu bilmek lazım önceden de. Bunun zırhı çok yüksek. Evet. O zaman önce zırhtan başlayalım. Eksi 12 de iyi ha. Böyle hani az da değil. Eksi 12 yani. İki katı vuruyoruz. Çükümü kesti. Yemin ederim kesti yani. Lap diye önüme düştü çüküm. Ben de onunkini kestim. Şimdi sen mana iç. Sen bize lazımsın küçük kahpe. 15 öyle. 25 böyle. Hop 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 hop. Bu karakterde değil mi sıra? Şimdi can basmaya lüzum yok gibi. 35. Ben seni büyük ihtimalle yine öldürecekler ama yapacak bir şey yok. Şimdi mana harcayamam boşuna.
Al. Mana harcayamam boşuna deyip mana harcadım. Benim uykum gelmiş. Boşuna mana harcayamam ama bir mana harcayayım ya. Of. Ne vurdu be. Allahsız. Güzel. Şimdi bir görevin de bir yerini tamamladık sanırım. Öyle bir muhabbet döndü. Neyse, en azından hala can basacak kadar manamız var. O da bir gelişme yani benim adıma. Şimdi seni döveceğim. Ve hiç şikayet etmeyeceksin. Ettim. 18 vurdu. Daha ne vursun?
I feel stronger.
Şunu yapak. Lan zırhına sıçtığımın. 11 mi vurduk? Ha, 11 vurmuşuz aynen. 4. Dal geçiyor bende. 4. Kaç vurdun? 4. Oo, adamsın. Biliyorum, farkındayım. Uhu. Anam. Senin ağzına sıçarım.
My skill is improving.
Tamam. Öldü. Herkes daha seviye atladık, güzel. Şeyle manalar beleşe geldi.